Bolluk isteklere cevap olarak gelmez. Sadece sürekli kararlılığın bulunduğu kesin niyetlerle desteklenen planlara cevap olarak meydana gelir. Bu noktada kararlı olabilmek çok çok kıymetli. Peki kararlılık nasıl güçlendirilir? Onun üstüne konuşmak istiyorum. Bir, ateşleyici bir istekle desteklenen net bir niyet. Bu çok önemli. Biz niyetimizde netsek hedeflerimize ulaşabiliyoruz. Nasıl bir pizza yemek istiyorum? Bu pizzayı sipariş edeceğim. Ve sipariş ederken işte pizzanın içinde neler olması gerektiğini net bir şekilde ifade ediyorum ve doğru sipariş bana geliyor ve yemek istediğim pizzayı yiyorum. Aynı şey hedefleriniz için de geçerli. Burada ateşleyici bir istek mutlaka olmalı ama niyet de net olmalı. 2. Sürekli eylemlerle uygulanan belirli bir plan. Bir eylem planının olması sizi hedeflerinize ulaştıracak en güçlü silahınız. 3. Çevrenin bütün olumsuz ve cesaret kırıcı söylemlerine karşı kapalı bir zihin. Bu noktada ben hedefleriniz gerçekleşene kadar, hayalleriniz gerçekleşene kadar çevrenizde paylaşmamanızı öneriyorum. Çünkü insanlar hayallerini ve hedeflerini, insanlar genelde hayallerini ve hedeflerini gerçekleştirmek yolunda ilerleyen insanları vazgeçirmek isterler. Ve bu noktada hayaliniz ve hedefinizle ilgili olumsuzlukları size sıralarlar ve bu durumda elinizde olmadan eğer zihninizi yeterince eğitmediyseniz etkilenirsiniz. Ama 4 numaraya geleceğim. Bu konuda çok güvendiğiniz bir veya birkaç kişiyle hedefinizi ve hayalinizi paylaşın. Ama bu paylaştığınız kişiler inancınızı diri tutacak, sizi destekleyecek kişiler olsun ve daha önce, yani olumsuz kişiler olmasın. Daha önce en az bir hayalini ya da hedefini gerçekleştirmiş kişilerle, bir veya birkaç kişiyle paylaşın. Çünkü yolculukta sizi hem amaç hem de amaç için yapılması gereken eylemlerin uygulanması konusunda desteklesinler. Hayatta başarmak istediğin hedeflerini gerçekleştirmen dileğiyle. Görüşmek üzere.